Evet, merhabalar. E, dalışımızı sonlandırdık. E, şöyle gördüğünüz gibi birer liradan toplamda dokuz lira buldum. Oksitlenmiş bir şekilde. E, şöyle bir adet kolye buldum. İmitasyon olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle. Şöyle bir adet künye. İki adet kurşun parçaları sanırım. Pek bir anlam veremedim. Bilen varsa yorumlara yazabilir. E, şöyle bir adet bozuk para mı desem, sikke mi desem. Şöyle eski olduğu kesin ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir pas sökücü falan sıkmayı düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Belki de değerli bir şeydir. Bir adet beş kuruş. Şöyle bir adet gümüş parçası olduğunu düşündüğüm bir şey var. Üzerinde işlemeler var. Bunun da eski bir parça olduğunu düşünüyorum. Şöyle yine kurşun parçaları. Bunları balık tutarken kullanacağım. Onun dışında da şöyle denizlerimize attığımız çer çöp, çivi parçaları, vida parçaları ve daha birçoğu, şu an videoya koyamadığım ama çöpe attığım birçok şey daha.